Ellerini sakın indirme.
Sen ne yapıyorsun ya?
O hal var. Üstünü arıyorum. Polisten kaçtın.
O hal mi varmış? Allah Allah. Peki o hal varken Lincoln durumunda devriye atmak ne kadar mantıklı?
Seni ne kadar ilgilendirir? Aha geldi Adam birim.
Sivil devriye mi?
Aynen. Dön arabaya dön geri.
Çok yanlış Pullover.
Üstümüz de temiz. Neden kaçtınız?
Çok yanlış Pullover, kaçmadım ben ayrıca.
Arabasına ya.
Kaçtığıma dair bir kanıtın var mı? Pullover durumunu yanlış yapmana rağmen ben sağa çektim, bekledim.
Var.
Ayrıca araç böyle park edilmez. Arkaya konur. Kişi araçtan indirilmez.
Ya hiç çok biliyorsan gel şeflik yap.
Bu adamı
Konuşma.
müdür mü yapsak ya?
Ne diyorsun lan? He. Sen konuş.
Ama mesajdan
Ya
İşte bak gelmiş pullover mulavur bana anlatıyor.
ne bilmiyorsun.
Geç.
Çok biliyorsan gir yap.
E yapacağım zaten.
Ben de.
E tamam yap.
User joined your channel.
Ama başvurunu kabul edecek kişi de benim. Hani ona göre.
E ne yapayım, Allah Allah.
User joined your channel.
Ha, Kaylan yana.
Vallahi gel.
Kaylan yana.
Vallahi gel ya.
Tamam,
Kaylan yana.
Vallahi gel.
gideyim mi ben? Alo.
Gel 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 gel.
E bir şey yoksa gönder. Hani. Elif bir şey yoksa gönder.
Gideyim mi ben?
devam edebilirsiniz. Bir dahakine ceza işlem.
Tamam, eyvallah eyvallah eyvallah.